Evet arkadaşlar, mevzuyla alakalı örneklere geçmeden evvel şöyle bir hatırlayalım. Şimdi e, vücudumuzda kanda bulunan maddeler su, üre, mineral, vitamin, oksijen, karbondioksit, glukoz ve bunun haricinde diğer besinler de var. Bunlar arkadaşlar böbrek atar damarı ile top e, nereye geliyorlardı? Böbreğe geliyorlardı. İdrar oluşturulduktan sonra, yani oluşturulması işlemiyle beraber daha sonra böbrek toplar damarıyla tekrar vücuda ne yapmış oluyorlardı? Geri dönmüş oluyorlar, geri dönmüş oluyorlardı. Şimdi bu maddelerin vücuttaki oranlarına, yani damarlardaki oranlarına bakacağız. Su arkadaşlar böbrek atar damarında çoktur. Bir kısmı idrar içerisine yollandığı için böbrek toplar damarında suyun oranı azdır. Kime göre? Atar damara göre. Yine üre böbrek atar damarında çoktur. İdrara verildiği için böbrek toplar damarında azdır. Yine kime göre? Atar damara göre. Mineral maddeler böbrek top atar damarında çokturlar. İdrarın içerisinde mineral madde olduğu için böbrek toplar damarındaki miktarı ne yapacaktır? Azalacaktır diyoruz. Yine vitaminler fazlası vücutta depo edilmiyordu. İdrarla birlikte dışarı atılıyorlar. O zaman böbrek toplar damarındaki miktarı, böbrek atar damarındaki miktarı toplar damardaki miktardan ne olacak? Çok olacak. Yani atar damarda çok, toplar damarda az. Oksijen arkadaşlar böbrek atar damarında çoktur. Böbrek toplar damarında ise azdır. Ama dikkat edelim, İdrarın içerisinde oksijen yok. Peki bu azalmanın sebebi ne? Arkadaşlar böbrek bu süzme işlemini yaparken ne kullanır? Tabii ki enerji kullanır. E bu enerjiyi nasıl kullanacak? Yine besinleri yakarak kullanacak. E besinleri yakmak demek ne demek arkadaşlar? Oksijen kullanmak demek. O halde oksijen kullanıldığı için miktarı azalır. Oksijenin yakılması sonucu karbondioksit oluştuğu için böbrek atar damarında karbondioksit az, toplar damarında nedir? Çoktur arkadaşlar. Normal koşullar altında arkadaşlar böbrek atar damarı <clears throat> da ne vardır? Glikoz var. Böbrek toplar damarında da glikoz nedir diyeceğiz?
Vardır diyeceğiz. Ama yine miktarlara baktığımızda aslında buradakine çok, buradakine az diyebiliriz. Ama bu azlığın sebebi şey değil, idrara gitmesi değil. Bakın idrarda yok diyoruz. Zaten ne demiştik? Bir e, sağlıklı insanın e, idrarında glukoz olmaz. Glukozun olması şeker hastalığını işaret ediyor idi. Peki neden burada çok burada az dedik? Hani biraz önce dedik ki enerji e, kullanılır, besinleri yakılır. Bu yakılan besinler içerisinde ne de var? Glikoz da vardır diyoruz. Evet, e, bu S B S sorularımızdan e, bir tanesi e, devletin yaptığı resmi S B S soruları iki bin sekiz S B S olması gerekli. Hemen bakıyoruz. Öğretmen şekildeki boşaltım sisteminde bir ve iki numaralı organların isim ve görevlerini söyler misin? Öğrenci buna karşılık ne demiş? bir numaralı organ böbrektir, idrarı depo eder demiş. iki numaralı organ idrar kesesidir, kanı süzer demiş arkadaşlar. Bu açıklamalara göre öğrenci ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Bakalım arkadaşlar A seçeneğinde bize ne söylemiş? Hemen şöyle bakıyoruz. Boşaltım sistemi organlarını bilmiyor demiş. Bir numaralı organ böbrektir demiş. İki numaralı organ idrar kesesidir demiş. Doğru demiş. Demek ki boşaltım sistemi organlarını ne yapıyor arkadaşlar? Biliyor. B'ye bakalım. Boşaltım sistemi organları ile diğer sistemlerin organlarını ayırt edemiyor. Bu da cevabımız olmaz. C şıkkına geldik. Boşaltım sistemi organlarını ne yapıyor demiş. Bakın organlarının şeklini biliyor. Ancak görevlerini birbirine karıştırıyor. Hemen bakalım. İdrarı depo eder demişti böbrek için. İşte burada ne yapmış? Bir karıştırma yapmış diyoruz arkadaşlar. O halde cevabımız için nedir diyeceğiz? Ceyhan'dır diyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım tekrar Ceyhan'ımıza. Ne demişti? Boşaltım sistemi organlarının şeklini biliyor ancak görevlerini birbirine karıştırıyor. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz yine bir S B S sorusu. Hastanedeki nefroloji, böbrek hastalıkları ve tedavisi uzmanı Doktor Ahmet aşağıdaki tabloya hastalıkların günde ne kadar, e, pardon hastaların günde ne kadar su içtiklerini yazacaktır. Buna göre Doktor Ahmet'in araştırma sorusu nedir? Bakın hastalıklar böbrek iltihabı, idrar yolu iltihabı, böbrek taşı, böbrek taşı, yine böbrek taşı hastalığı var. E, ama hastalar görüldüğü üzerine farklı.
Bakalım. Burada içilen su miktarına bakacak arkadaşlar. İşte ne kadar su içtiklerini yazacak. Bunun sonucunda bir sonuca varacak. İşte bu vardığı sonuç neyle alakalı olur demiş. Boşaltım sistemi hastalıkları içilen su miktarına bağlı mıdır? Aslında doğru cevabı hemen bulmuş olduk. Çok su içen hastalarda idrar fazla olur mu? Bunu araştırması için arkadaşlar ne olması lazımdı? Aynı hastalığa sahip iki kişine, iki kişiye çok fazla su içirtmeli, birine az içirtmeli, oluşan idrar miktarlarını not almalıydı. Burada idrar miktarı değil, su miktarını almış. Böbrek iltihabı bir süre sonra böbrek taşı oluşturur mu? Bu da değil. Böb- boşaltım sistemi hastalıkları beslenmeye bağlı mıdır? Burada beslenmeyle alakalı bir şey yok arkadaşlar. Cevabımız ne oluyormuş? Adana oluyormuş. Boşaltım sistemi hastalıkları içilen su miktarına bağlı mıdır diyoruz. Bir diğer soru. Fen ve Teknoloji Laboratuvarı'nda böbreği inceleyen Gül, şekilde gösterilen kısımlarla ilgili sorulara aşağıdaki cevapları vermiştir. Buna göre Gül kaç tane doğru cevap vermiştir diye sormuş. Bir ile gösterilen bölgede mineral birikmesi ile böbrek taşı oluşumu gerçekleşir demiş. Bakalım bir ile gösterilen bölge havuzcuk, bu doğru bir bilgidir diyoruz. O halde bir adet doğru cevabımız oldu. iki ile gösterilen bölge biriken idrarın idrar kesesine taşındığı yerdir. İdrar borusu oluyordu. Doğru olması lazım. Hayır demiş. O halde buna bir çarpı koyduk arkadaşlar. üç ile gösterilen bölge biriken yararlı maddelerin geri emildiği kısımdır demiş. Hemen bakalım. üç ile gösterilen bölge ne bölgesi? Öz bölgesi. Bu da doğru bir cevap oldu bizim için. dört ile gösterilen bölge yapısında bulunan nefronlar ile süzme olayını gerçekleştirir. Burası da kabuk bölgesiydi. Süzülme işleminin gerçekleştiği yer idi. Ne olması lazımdı? Doğru olması lazımdı. Yanlış demiş. Onun için şöyle yanlışı götüreceğiz. Kaç adet doğru cevabımız oldu arkadaşlar? iki adet. Cevabımız ne oldu? Bursa olmuş oldu. Yukarıdaki X ve Y ile gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir demiş. Kabuk, öz, havuzcuk bölgelerinden oluşan kısım neydi arkadaşlar? Böbrekti. O zaman Y böbrek olmalı. Cevabımız direkt çıktı. Su, tuz, üre içeren e, yapı içinde ne diyebiliriz? İdrar sıvısıdır diyebiliriz. O da nerede var? Ceyhan'da vardır diyoruz.
Evet, sıradaki sorumuz. İnsanda boşaltım sistemi organları şemada X, Y, Z, T ile gösterilmiştir. Buna göre yukarıda bazı özellikleri verilen organ aşağıdakilerden hangisidir? Böbrekte oluşan atık maddeleri idrar kesesine taşır demiş. İki tanedir demiş. İdrar kanalı olarak <clears throat> adlandırılır demiş arkadaşlar. E şimdi bu neydi? Üreter idi. Diğer adı idrar borusu idi. O da nerede arkadaşlar bakın. Y'de var. Cevabımız Bursa'ymış diyoruz. Öğretmeni Buket'e boşaltım sistemi organlarının görevleriyle ilgili bir sunu hazırlamasını istiyor. Buket de bu organların görevlerini değişik renklerde balonların üzerine yazıp sınıfta arkadaşlarına sunmuş. Buna göre hangi renkteki balonda yazan organın görevi yanlıştır demiş. Hemen bakalım balonlarımıza. Böbrek kanın süzülmesini sağlar. Bu doğru. Üreter idrarın oluşturulduğu organdır demiş. Bu arkadaşlar yanlış. İdrar kesesi idrarın biriktiği organdır demiş. Doğru. Üretra idrarın dışarı atılmasını sağlar demiş. Doğru. Yanlış olan hangisi arkadaşlar? Yeşil balon. Üreter ne yapıyordu arkadaşlar? İdrarı idrar kesesine taşıyor idi. Bir diğer sorumuz, böbreğin bazı kısımları numaralar ile gösterilmiştir. Nefronlu, nefronlarda kanın süzüldüğü kısım neresidir demiş. Kanın süzülme işlemi yapılan yer kabuk bölgesiydi. Yani böbreğin en dış kısmı idi. Bakıyoruz, bir numara süzülme işleminin yapıldığı yer idi. <clears throat> Cevabımız o olacak. iki numara geri emilme işleminin yapıldığı yer idi. üç numara idrarın toplandığı yer idi. dört numara idrarı idrar kesesine yollayan kısım idi. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? bir numara yani A şıkkı olmuş olacak diyoruz. Yukarıda atık maddeleri vücudumuzdan uzaklaştıran organlar ve uzaklaştırdıkları atıklar küme şeklinde gösterilmiştir. Buna göre bir, iki ve üç nolu atık maddeler aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Arkadaşlar deri, böbrek ve akciğerin ortak attığı atık nedir diyeceğiz ya da madde sudur diyeceğiz. O halde üçün kesinlikle ne olması lazım? Su olması lazım. Bundan dolayı C ve D seçenekleri elenmiş oldu. Böbreklerde ne atılıyordu? Üre atılıyordu. O zaman bir numara üre olmalı. Ondan dolayı A gitti. Cevap kala kala ne kaldı? Bursa kaldı arkadaşlar.
Ercan ve Özcan sağlıklı iki kardeşmiş. Diğer bütün beslenme koşulları aynı olacak şekilde Ercan'a fazla miktarda proteinli besin. O zaman Ercan için ne diyeceğiz? Üre. Nasıl üre? Fazlaca üre. Özcan'a fazla miktarda karbonhidratlı besinler yediriliyor. Su ve karbondioksit oluşuyordu. Buna göre Ercan ve Özcan'ın metabolizmaları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ercan'ın kanında üre miktarı artar. Ercan'ın idrarında üre miktarı artar. Özcan'ın idrarında glikoz miktarı artar. Özcan'ın idrarında üre miktarı artar demiş arkadaşlar. Buna göre hemen bakıyoruz. Şimdi cevap olarak aslında iki tane cevabımız var. Ercan'ın kanında üre miktarı artar. Ercan'ın idrarında üre miktarı artar demiş. Biz Bolu seçeneğini tercih ettik arkadaşlar. Çünkü süzülen, kandan süzülen üre ne yapacaktır? Arkadaşlar, kandan süzülen üre hemen nereye? İdrara verilecektir. Zaten kandaki üre miktarının fazla olması neydi? Zararlıydı arkadaşlar. Kandaki üre miktarı hemen artacak ama bu böbreklerde tekrar süzüleceği için eski haline gelecektir. Onun için ne diyoruz? Bu süzülen üre nereye gönderilecek? İdrara gönderilecek. Onun için cevap olarak da diyoruz ki Ercan'ın idrarında üre miktarı ne yapar? Artar. Normal olarak beslenen bir insanda yukarıda verilen yapılardan hangisinde glikoz bulunmaz? Arkadaşlar dikkat edersek eğer bunların hepsi idrarın oluştuğu böbrekten sonra bulunan kısımlar ve idrarda glikoz bulunmadığı için bu bölümlerin hepsinde idra, e, ne yapmaz diyoruz? Glikoz bulunmaz. Cevabımız ne oluyor? Denizli olmuş oluyor.